Çubuk Festivali'ndeyiz. Bu yıl 16.sı düzenleniyor. Siz de Çubuk'a çok sık gelip giden bir kişisiniz. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya tabii muhteşem bir festival var bugün Çubuk'ta.
Evet.
16.sı düzenleniyor. 2015'te başlayan ama bu yıl da 16.sı. 2 yıl pandemiden dolayı ara verilen muhteşem bir festival. Hedef 1 milyondan fazla katılımcı. Belediye başkanımızın ve aynı şekilde yereldeki tüm katılımcıların, sivil toplum örgütlerimizin, yine mülki idaremizin destekleriyle muhteşem bir festival. Tabii her festivalin de aslında evet bir kültürel boyutu var, bir eğlence boyutu var ama bir de iş kısmı var. Yani buradan da kısmet olursa bir 100 milyonluk bir turşu ve gastronomi ile ilgili bir ekonomik boyut hedefleniyor. Yılda da 300 milyonluk bir yine turşudan kaynaklı çubuk turşusu, biliyorsunuz coğrafi işareti de olan bir ürün. 4 ayrı ürünümüzün de coğrafi işareti var. Şimdi sadece turşudan 300 milyonluk aylık, yıllık gelir var. Dolayısıyla belediye başkanımızdan da bir söz aldık. Kısmet olursa dedik ki artık gelecek yılki hedefi artık milyarlarla konuşmaya başlayalım. Ama onun çok ötesini hedefleyelim. Çünkü artık ihracatı da son derece önemli bir ürün. Küçük gibi asla görülmesin. Herhangi bir zincir markete girdiğinizde uluslararası boyutta artık milyarlara buradan konuşabileceğiniz şey. Türkiye hedefler büyük. Yani bir taraftan Teknofest'i yapıyoruz. Teknolojinin en yoğun olduğu alanlarda Ankara iddiasını savunma sanayi başta olmak üzere, bilişim başta olmak üzere iddialı bir şehir. Sanayinin başkenti artık olma yolunda. Diğer taraftan bürokrasiyle aynı şekilde, eğitimiyle aynı şekilde ama tarım şehri aynı zamanda. Dolayısıyla biz bu tarım ürünlerinin de işlenerek ekonomiye değer katmasını, dolayısıyla buradaki çiftçimizin de aynı şekilde esnafımızın da herkesin katma değeri daha artırarak daha çok kazanmasını arzu ettiğimiz, aynı zamanda da bunu severek, eğlenerek ilçeye de Ankara'ya da katma değer sağlayan bir boyut olsun istiyoruz. Dolayısıyla bugün gördüklerimizden biz mutluyuz.